ByTRMods kanalından herkese selamlar dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün size Türkiye Ligleri Alt Ligler Yaması'nın ikinci versiyonunu, yani beta sürümünün yeni güncellemesini vereceğim. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlar kısmında güzel düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Siz ne kadar bu videolara ilgi gösterirseniz, dediğim gibi ne kadar beğeni atarsanız, abone olursanız, yorum atarsanız bu modun canlılık süresi bu kadar artar. Yani bu mod güncelleme almaya devam eder. İnanın biz bu modları yaparken aylarca zaman ayırıyoruz. Sizden sadece 30 saniyelik bir şey istiyorum. Aslında lafı çok uzatmayacağım. Zaten bir önceki videoyu izlediğinizi varsayıyorum. Bu sadece bir güncelleme videosudur. Yani gelen yamayı nasıl güncelleyeceğinizi size göstereceğim. Biliyorsunuz beta sürümü olduğu için bazı hatalar oluyor. Biz bunları zaten hızlıca bugün hepsini çözdük. Şu anda görünürde herhangi bir hata, bir sorun yok. Kariyer olsun, güncel süper kupa logoları vesaire olsun, hepsini ekledik. Arayüzde bazı değişiklikler yaptık. Bunları zaten ben paket içinde not olarak bırakırım. Oradan bakarsınız. Lafı çok uzatmayacağım. Yine aynı şekilde web sitemize gideceksiniz. Web sitemizden altta linkini bırakacağım. Ücretsiz kısımdan FC26'ya geleceksiniz. Oradan mevcutta olan modu tekrar indireceksiniz. Yani modu indirdiğiniz yerden tekrar indirmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken o. İndirdiğinizi varsayıyorum. Masa üstüne gelip bunu bir klasöre çıkartın. Klasöre çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi burada V2 yazar. Yani bunun yazması gerekiyor. Bunun yanında bir de oyuna tıklayınca tepki vermeme sorunu yaşayan arkadaşlar oyuna onarma işlemi yapsın. Sorun çözülecektir. Onu da söyleyeyim. Ya bu da bir ufak bir teferruat olsun. Şimdi tekrar mod manager'ımızı açıyoruz. Sadece güncelleme basit zaten ama bir nokta var. Bir noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Mevcutta olan sorunların kalkması için onu göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi yamamız burada. Bunu kaldırıyoruz. Tekrar masa üstüne geliyoruz. Yamamızı buluyoruz. Buraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi buraya. Burada V2.0 yazmasına dikkat edin. Eski yamayı kullanmayın. Şimdi sizin bilmeniz gereken nokta şu. Bazı kişiler AppData klasörünü bulamıyor. Bunun en kolay yolunu ben size göstereceğim. Buradan çalıştıra tıklayın. Şu aşağıda vereceğim kodu direkt buraya yapıştırdıktan sonra AppData klasörü açılacaktır. Buradan AppData'ya tıklayın. Buradan lokale gelin. Burada dikkat etmeniz gereken şey FC26'ya geldikten sonra biliyorsunuz bazı takımlarda santra kısmında olsun, takım düzenleme kısmında olsun oyuncu değişikliği yapamıyordunuz. Onu çözdük. Ya aslında bu FC25'ten beri olan bir sorun bu. Yani nasıl bunu fixleyebileceğimizi bulduk. Dediğim gibi ben bunun aslında FC26'da düzeldiğini varsaymıştım. O yüzden hiç kontrol sağlamadık biz o tarafta ama sorun hala varmış. Zaten araştırırsanız dediğim gibi FC25'in kendi orijinal oyununda, yani herhangi bir mod yüklemeden oynadığınız oyunda bile bu sorun var. Yani bu vardı. FC25'te de vardı, biz fark etmiştik. Bunun için bir çözüm üretmiştik. Dediğim gibi bu hala FC26'da da sürüyor. Şimdi konuya gelecek olursak bakın önceki squad'da şu gördüğünüz setliği silmeniz gerekiyor.
Bu dosyayı silmediğiniz zaman sorun devam edecek. Bu ikisini garanti silmeniz gerekiyor. Benim tavsiyem önceki kariyeri de silin. Zaten yama birkaç gün önce çıktı. Yani hiç uzatmayayım demek istediğim, önceki kariyer, squad ve setting dosyasını silin. Buradaki squad'ı tekrar buraya atın. Ondan sonra oyuna giriş yapmamız gerekiyor. Oyunda kadroları yükleyeceğiz. Onu da göstereyim size. Profil kısmına gelip kadroları yükle yapacaksınız. Buradan V2 yazacak. Ona dikkat edin. Kadroları kaydet yapın tekrar. Ondan sonra takım düzenleme kısmından dediğim gibi bir kontrol sağlayalım. Biliyorsunuz ikinci ligde oyuncu değişikliği falan yapılmıyordu. Burada da görmüş olursunuz zaten. Şu an herhangi bir sorun yok. Videomuz bu kadardı dostlarım. Size alemlerin en yücesi olan Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.